Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kardeşler, hikmetiyle konuşturan, lütfuyla okutan Allah Azze ve Celle'ye hamd, onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Şüphesiz sözlerin en güzeli Allah Azze ve Celle'nin sözü, kelamların en güzeli Allah Azze ve Celle'nin kelamı, yolların en güzeli de onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en kötüsü ise İslam dinine sonradan uydurulan bidatlardır. Her bidat sapıklık, delalet ve ateştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadisiyle. Bir sohbetimizde daha birlikteyiz kardeşlerim. Bizleri bir araya getiren, kavuşturan Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar olsun. Evet, yine malum sorular geliyor. Bugün gelen soruları bir öğrencimiz not aldı hayırlısıyla. O bize onlar adına soracak. Biz de buradan Kur'an'dan ve Kur'an'ın vahyettiği Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sahih sünnetinden, sahih tefsirinden, sahih sahabe menhecinden cevaplandıracağız hayırlısıyla. Yardım Allah Azze ve Celle'dendir. Bismillah.
Evet hocam, öncelikle selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah ve berekatuhu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün gelen sorular: şeytan kimlere hakim olur ve şeytandan korunmanın yolları nedir?
Evet. Şeytanın kimlere hakim olacağını Allah Azze ve Celle Nahl suresi doksan dokuzuncu ayetinde ve Şuara suresi iki yüz yirmi bir ve iki yüz yirmi ikinci ayetlerinde bize beyan ediyor. Daha çok ayetler var. Bizim aklımıza gelen bunlar. Biz bunları okuyalım. Zaten kafi gelir hayırlısıyla. Evet. Allah Azze ve Celle Nahl suresi yüzüncü ayetinde şöyle buyuruyor kardeşlerim. Önce buradan başlayalım. Bismillah. İnneme sultanuhu alellezine yetevellevnehu vellezine hum bimüşrikin. Ayetin sahih tefsirinde onun yani şeytanın hakimiyeti ancak onu dost edinenlere, bakın ancak onu dost edinenlere ve Allah'a şirk koşanlaradır diyor. Şeytanın hakimiyeti kardeşlerim Allah'a şirk koşanlar üzerine olduğunu aynı şekilde sahabede İbn Mesud radıyallahu anh da bize açıklıyor kardeşlerim. Yine aynı şekilde Allah Azze ve Celle Şuara suresi iki yüz yirmi bir ve iki yüz yirmi ikinci ayetlerinde şöyle buyuruyor kardeşlerim. Bismillah. Hel unabbiukum ale men tevellehu şeyatin. Bunun anlamı şeytanın size kime ineceğini, kimler üzerine vakıf olacağını haber vereyim mi diyor. Yine iki yüz yirmi ikinci ayetinde de şöyle buyuruyor kardeşlerim. Tenezzelu ale kullu effâkin esim. Bunun Türkçe anlamı da onlar günaha, iftiraya düşkün olan herkesin üzerine inerler ve onlara kötülüğü telkin ederler diyor Allah Azze ve Celle. Yine iki yüz yirmi ikinci ayetinde okuyalım, konu iyice belli olsun. iki yüz yirmi üçüncü ayetinde e, Şuara suresi Yulgûne sem'a ve ekseruhum kâzibûn. Bunun Türkçe anlamı da bunlar o şeytanlara kulak verirler, onların çoğu da yalancıdırlar diyor kardeşlerim Allah Azze ve Celle. Şeytanın hakimiyeti gördüğünüz gibi kardeşlerim şirk koşanın üzerine, Ve e, günah yani e, büyük günah işleyen kimselerin üzerine e, olduğunu bize haber veriyor kardeşlerim. E, Allah Azze ve Celle ayette haber veriyor. Ayetin sahih tefsirinde de Allah Azze ve Celle böyle işte e, şirk koşanların üzerine olacağını sahabeler bize bildiriyor ve büyük günaha düşkün olan kimselerin üzerine hakim olacağını söylüyor. Şimdi peki kardeşlerim daha sonra da geleceğiz. Şimdi bunların şu okuduğum ayetlerin sahih tefsirinde bahsedelim kardeşlerim. Hayırlısıyla. İbn Abbas radıyallahu anh ve öğrencisi Mücahit rahimullah şeytanın hakimiyeti onu dost edinip ona itaat edenlerin ve şirk koşanların üzerinedir ve büyük günahkarlar üzerinedir. Büyük günahlar neydi kardeşlerim? İbn Abbas, İbn Mesud radıyallahu anh bize Nisa suresi otuz birinci ayetin sahih tefsirinde beyan ediyor. Büyük günahlar yedi yüze kadardır. Bunlar cehennem tehdidi, ateş tehdidi, lanet tehdidi olan günahlar olduğunu bize ifade ediyor. İşte bu günahları işleyenlerin üzerine vakıf olacağını da İbn Mesud, İbn Abbas radıyallahu anhum açıklıyor kardeşlerim. Ebu Katade radıyallahu anh da aynı şekilde şeytanın hakimiyeti ona itaat eden, onu dinleyen, ona kulak veren, şirk koşan ve aynı şekilde bidat ve büyük günah işleyen kimselerin üzerinedir diyor. E, aynı şekilde. E, peki kardeşlerim bunu anladık. Şeytanın hakimiyeti şirk koşanın, bidat işleyenin, büyük günah işleyenin, onun sözünü dinleyenin üzerine. Peki kimler üzerine hakimiyeti yoktur? Kimler korunur kardeşlerim? Yine hemen Nahl suresi doksan dokuzuncu ayeti bir ayet geri geldiğimizde Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor kardeşlerimize burada da. İnnehu leyse lehu sultanu alellezine amenu ve ale rabbihim yetevekkelun. Bakın dikkat edin. Burada da şu ayette şöyle bir Rabbimiz Azze ve Celle Bismillah. Gerçek şu ki onun hakimiyeti diyor yani. Burada açıklama yok. Ben size açıklıyorum. Gerçek şu ki iman edip de yalnız Rablerine güvenenler üzerinde onun yani şeytanın bir hakimiyeti yoktur diyor Allah Azze ve Celle kardeşlerim. Aynı şekilde bu ayetin sahih tefsirinde de kardeşlerim bize sahabeler şeytanın iman eden, Rabbine tevekkül eden, şirkten, küfürden, bidattan, büyük günahtan beri olan, namazını dosdoğru kılan kimseler üzerine hakimiyeti yoktur diyor kardeşlerim. Bakın dikkat edin. Bunlar üzerine hakimiyeti yoktur diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim şunu söylüyor. Bakın dikkat edin. Dikkat edin diyor. Şeytanın diyor şirkten, küfürden, bidattan, büyük günahtan beri olan, namazını her daim dosdoğru kılan, zekatını veren, Kur'an ve sünnete uyan kimseler üzerinde hakimiyeti yoktur. Sadece aralarını bozmak için fitne sokacaktır. Fakat bunun dışında hakimiyeti yoktur diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ondan korumanın yolu da Kişinin şirk küfürden beri olmasıyla, Kur'an ve sünnete uymasıyla, namazı dosdoğru kılıp zekatı vermesi ve büyük günahlardan beri olması, bidatlardan beri olmasıyla onun sözünü dinlememekle ondan uzak kalma ve ondan korunma babını kardeşlerim bize anlatıyor. Bu şekilde yaptığımız takdirde de asla bize vakıf olamayacağını Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bildiriyor kardeşlerim. Şimdi şeytanlar dostlarına vahyeder. Hani En'am suresi iki yüz yirmi birinci ayetinde Allah Azze ve Celle yüz yirmi birinci ayetinde beyan ediyor. Onu dinleyenlerin, ona itaat edenlerin de müşriklerden olacağını Allah Azze ve Celle bildiriyor. Şeytan her zaman dostlarına vahyeder. Peki şeytanın dostu kimdir kardeşlerim? Onu dinleyen, şirkten beri olmayan, bidattan beri olmayan, büyük günah işleyen kimseler üzerine vakıf olacağını Allah Azze ve Celle ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bildiriyor. İşte e, bunları dinleyenlerin de, onlara tabi olanların da kardeşlerim aynı şekilde e, müşriklerden olacağını açık ve net Allah Azze ve Celle En'am suresi yüz yirmi birinci ayetinde de bunu ifade etmektedir kardeşlerim. Şimdi kısacası kardeşlerim anladığınız, anladığınızı tahmin ediyorum. Kısacası kardeşlerim şeytan, bakın dikkat edin, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi şirkten beri olan, bakın şirk koşmaktan beri olan, tevhidi idrak edip namazı dosdoğru kılan, zekatı veren, Kur'an ve sünnete uyan, bidatlardan uzak duran, büyük günahlardan uzak duran kimseler üzerine hakimiyeti olmadığını söylüyor. Bunun tam aksini yapanlara da vakıf olacağını, hakim olacağını Allah ve Resulü bize açık ve net beyan ediyor. Son kez şunu da söyleyelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor. Şeytanlar alim, hoca, evliya kılığına girerler. Sizi din konusunda kandırırlar. Sizinle mescitte namaz bile kılarlar diyor. Peki kardeşlerim, sahabeler soruyor. Bunu nasıl korunacağını, korunacağını soruyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de nasıl anlayacağını sorduklarında onlar diyor size diyor, bakın dikkat edin. Onlar sizi şirke davet eder. Onlar sizi bidata davet eder. Büyük günaha davet eder. Onlar sizi Kur'an ve sünnetin dışına batıla davet eder. Gruplaşmaya davet eder. İşte hani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ya, bir yol çiziyor, dost doğru yol Kur'an ve sünnet yoludur. Bunun dışında da işte birçok gruplar yani cemaatler vardır. Eğri eğri yollar çizdi diyor İbn Mesud radıyallahu anh. İşte eğri yolların başında insan kılığına girmiş bir şeytan kendisine, kendi cemaatine tabi olmaya çağırır diyor. Onlara uyanların sapıtacağını, işte o yolların delalet sapıklık yolu olduğunu, dosdoğru yolun da Allah Azze ve Celle'nin kitabı Kur'an'a uymak, peygamberine uymak, peygamberin hadislerine uymak yolu olduğunu da ifade ediyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim. Bunu da söylemiş olalım hayırlısıyla. Bu şekilde de dikkat edelim. Onların e, kardeşlerim tuzakları da her zaman böyle e, kardeşlerim e, şirktir, bidattır, uydurma hadislerdir. Böyle insanları bunlara davet ederler. Bu insan kılığına girmiş şeytanlar şirk koşmaya, namaz kılmamaya, zekat vermemeye, Kur'an ve sünnete uymamaya, kişi ve şahıslara tabi olmaya, taassupçu, taklitçi olmaya, bidat çıkarmaya, bidata çok yönelmeye, böyle şeylere çağırır. Sakın onlara kanmayalım. Kanacağımız, uyacağımız tek merci Allah ve Resulü olsun. İtaat edeceğimiz tek merci Allah ve Resulü olsun kardeşlerim. Sakın şeytan ve dostlarına kanmayalım. Onlar bizi her zaman aldatır ve bizi cehenneme götürür. Unutmayalım kardeşlerim. Okuduğum e, hadislerin sayı e, o, delillerini söyleyeyim kardeşlerim. Taberi tefsiri on dört bölü üç yüz elli sekizden kardeşlerim üç yüz altmış beşe kadar olan bölümlerde geçiyor. Beyhaki iki bölü otuz beşte geçiyor kardeşlerim. Aynı zamanda İbn Kesir tefsirinde Taberi, e, Taberi'nin tarih kitabında da geçiyor. İbn Asakir tarihinde, İbn Eşem tarihinde, Kenzül Ummal kitabında iki bin dokuz yüz yirmi beşte de sahih senetle geçmektedir. Sahabetün Menheç kitabı da kardeşlerim beş bölü yüz yetmiş iki yüz yetmiş üçte de sahih senetle dediğim deliller geçmektedir kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşlerim.